Merhaba arkadaşlar, ben Muş Devlet Hastanesi'nde kardiyoloji uzmanı olarak görev yapıyorum. Adım Doktor Ahmet. Mecbur hizmetteyim. Kardiyolojide TUS'ta çıkmış ya da çıkabilecek sorulara yapacağımız derslerde değinmeye çalışacağım. Şimdi bana sormak istediğiniz sorular olursa diye mail adresimi vereceğim. Mail adresim kayaferhatahmet@gmail.com. İstediğiniz zaman sorularınızı sorabilirsiniz. Size en kısa sürede yanıt dönmeye çalışacağım arkadaşlar. Mail adresim kaya, yazmak isteyen arkadaşlar için yazıyorum, ferhatahmet@gmail.com arkadaşlar. Derse başlamadan önce birkaç <clears throat> naçizane tavsiyede bulunmak istiyorum TUS'la ilgili. Dahiliye içerisinde arkadaşlar biliyorsunuz 5-6 sorumuz var. 240 soruluk sınavda toplamda konuşacağımız konularla alakalı 12 ile 13 soru geliyor. Soruları çalışma döneminde çözen arkadaşlar ya bu kadar kolay mıydı diye soruyorlar. Ama sınavda sorular gelince farklı bir psikolojiye giriyorlar. Bu kadar zor soru olur mu falan diye. Ama sorular eski soruların etrafında geziyor. Sadece bir iki formatı değiştiriliyor arkadaşlar. Biraz dikkatle aslında hemen hemen bütün soruları çözebileceğinizi göreceksiniz. Yani şunu söylemek istiyorum. TUS'u gözünüzde çok büyütmeyin. Fazla hafife de almayın. Dünyada en zor iki sınav diye geçiyor. En zor olan iki sınavdan biri diye geçiyor. Ama düzenli ve dengeli çalışırsanız rahatlıkla yapabilirsiniz. Azminizi kaybetmeyin. Ara ara sıkıntılı dönemlere gireceksiniz. Depresyona gireceksiniz. Çalışmak istemeyeceksiniz falan ama devamlılık gösterirseniz başarıya ulaşacağınızı göreceksiniz. Elinizden geleni yapın ve daha sonrasına bırakmayın. Her geçen gün mezun sayısı artıyor. Bu da rakip sayınızın artması anlamına geliyor. Kontenjanlar da aynı. Bir an önce kazanın ve yolunuzu çizin deyip yavaş yavaş derse başlayalım. Şimdi kısaca anatomi ve fizyolojiyi bizi ilgilendiren kısma giriş yapacağız. Yani kardiyovasküler sisteme giriş yapacağız arkadaşlar. Sonrasında da kardiyovasküler sistem muayenesini anlatmaya çalışacağız. Şimdi bir kardiyak ileti sistemi, iki kardiyak siklus arkadaşlar. Bizim konuşacağımız iki konu. İlk olarak kardiyak siklusa geçmeden önce kalbin anatomi ve fizyolojisi ile alakalı ilk konuşacağımız konu sinoatrial nod arkadaşlar. Sinoatrial nod kalbin birinci pacemaker'ıdır. Kalbin birinci pacemaker'ı olmasının nedeni nedir? Aksiyon potansiyeli frekansının diğer bölgelerden daha yüksek olmasıdır. Bunu sordular arkadaşlar. Dakikada 60 ile 100 kadar uyarı çıkarır. 60 ile 100 kadar uyarı çıkarır.
Arkadaşlar sinoatrial nod nerede bulunur? Vena cava superior'un sağ atriuma açıldığı yerde bulunur. Burası sağ atrium, burası sol atrium arkadaşlar. Burası sol ventrikül, burası mitral kapak, burası da sağ ventrikül. Sinoatrial nod vena cava superior'un sağ atriuma açıldığı yerde bulunur. Bu bölgeye crista terminalis denir arkadaşlar. Crista terminalis. Terminalis. Arkadaşlar bunu anatomide sınav sorusu olarak soruldu. İleti sinoatrial noddan çıktıktan sonra atrioventriküler noda gelir. Atrioventriküler nod nerede bulunur diye soruldu anatomide arkadaşlar. İnteratrial septumun posteriorunda yer alır. İnteratrial septumun posteriorunda yer alır. Bunu da sordular arkadaşlar. Dakikada 40 ile 60 uyarı çıkarır. Dakikada 40 ile 60 uyarı çıkarır arkadaşlar. Uyarı buraya geldikten sonra hemen aşağıya geçer mi? Hayır, geçmez. Kısa bir S yapar. Burada bekler. Bunu fizyolojide ne diyoruz arkadaşlar? Refrakter periyot. Ne diyormuşuz? Refrakter periyot. Bu refrakter periyotta EKG'de hangi aralık oluşur diye sorsam arkadaşlar EKG'de PR aralığına denk gelir. Bunu Nisan 13'te sordular. Atrioventriküler nodda refrakter periyottayken EKG'de hangi aralık oluşur diye soruldu. Neymiş arkadaşlar? PR aralığı oluşurmuş. Peki atrioventriküler noddan sonra uyarı nereye geçer? Sağ dalla sağ ventriküle, sol dalla sol ventriküle. Sol dalda anterior ve posterior olmak üzere ikiye ayrılır. Sonra Purkinje lifleriyle son bulur. Peki sağ ve sol dallar uçlarında Purkinje lifleriyle son buluyor. Bu Purkinje lifleri ne yapıyor arkadaşlar? Ventrikülü uyarıyor. Ortalama His Purkinje lifleri dakikada 20 ile 40 kadar uyarı çıkarır. Yani sinoatrial nod sustuğunda atrioventriküler nod, atrioventriküler nod sustuğunda His Purkinje sistemi devreye girer, kalbi korumaya çalışır. Bir savunma mekanizması kendi içerisinde görüyorsunuz arkadaşlar. Yani kalpte iki nod çevresinde uyarılıyor. Biri sinoatrial nod, iki atrioventriküler nod. Sinoatrial noddaki uyarı 60 ile 100, atrioventriküler noddaki uyarı 40 ile 60. Sinoatrial nod devredeyken atrioventriküler nod susuyor. Sinoatrial nod devre dışı kalırsa atrioventriküler noddaki kalp hızı kaç oluyormuş? 40 ile 60 arasında oluyormuş. Peki burada sinoatrial nod sustuğunda atrioventriküler nod devredeyken EKG'yi nasıl görürüz arkadaşlar? P dalgası görür müyüz?
Görmeyiz. P dalgası oluşmaz arkadaşlar. P dalgası oluşmaz. Bir QRS'imiz oluşur. Sonra bir T dalgamız oluşur. P dalgamız oluşur mu arkadaşlar? Oluşmaz. Buna ne diyoruz? Nodal ritim diyoruz arkadaşlar. Peki kalbin ileti sistemi hem anatomi hem fizyoloji sorusu ile geldi. Biliyorsunuz atrioventriküler nodunu sordular. Sinoatrial nodun yerini sordular. Bunları söyledik. Peki bunun dışında ne soruldu? Atrioventriküler nodda ileti en yavaştır. Bu soruldu arkadaşlar. İki, iletimin en hızlı olduğu yer soruldu. Neresi? His Purkinje sistemi. Peki şekil ve büyüklük olarak miyokard hücresinin en büyük olduğu kısım neresidir diye sorarlarsa cevabımız Purkinje lifleri arkadaşlar. Yani en tombul miyokard hücresi neresi diye sorarlarsa cevap Purkinje lifleridir. Kalbin ileti sistemi gerek konusuyla gerek sorusuyla bu şekildedir. Kalbin siniri var arkadaşlar. Parasempatik siniri nedir? Nervus vagus. Biraz da bundan bahsedelim. Arkadaşlar 10. kraniyal sinir nervus vagus özelliği nedir? Sinoatrial nodun ateşleyici özelliğine baskılar. Yani kalp hızı ne olur? Kalp hızını yavaşlatır. Parasempatik sistemin kalp üzerindeki etkisi bradikardidir arkadaşlar. Neymiş? Bradikardi. Parasempatik sistem peki sadece nerede bulunur? Atriumlarda bulunur arkadaşlar. Parasempatik sistem sadece atriumlarda bulunur. Parasempatik sistem sadece nerede bulunurmuş? Atriumlarda bulunur. Fakat sempatik sistem nerede bulunur? Hem atriumda hem de ventrikülde yer alır. Yani parasempatik sistemin ventrikül üzerinde bir etkisi var mı? Yok arkadaşlar. Şimdi de geldik fizyolojinin konusu olan kardiyak siklusa. Şimdi kardiyak siklus burası bitti. Şimdi kardiyak siklusa geldik arkadaşlar. Kardiyak siklus iki temel hareketten oluşur arkadaşlar. Birimiz sistol, diğeri ise diastol. Şimdi sistolün mantığı ve diastolün mantığından bahsedelim. Sistolün mantığı kanı periferi yollamaktır arkadaşlar. Kanı periferi yollamaktır. Diastolün mantığı nedir? Kalbin gevşeyerek, ventriküllerin gevşeyerek atrial volümün ventriküle geçişini sağlamaktır. Kalp yani kardiyak siklus bu iki temel hareket üzerinde hareketini tamamlar. Şimdi kardiyolojide arkadaşlar ezber yapmayın. En sıkıcı bölüm olur. Mantık ve mekanizma ile öğrenirseniz en zevkli bölüm olduğunu göreceksiniz. Soruları daha iyi çözersiniz. Neden ve niçini sorgulayıp yanıt alabiliyorsanız. İşte o zaman da kendinizce olayı yavaş yavaş çözmeye başladınız demektir. Ben de size ihtiyacınız olan mantığı en basit haliyle anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Şimdi diastole geldik. Diastol arkadaşlar 4 evreden oluşuyor. Biri izometrik gevşeme, hızlı ventriküler doluş, yavaş ventriküler doluş ve atrial sistol olmak üzere.
Diastolün mantığı neydi? Ventrikülün gevşeyerek ventriküle kanın dolmasıydı. Biz kardiyak siklustan bahsederken ilk olarak bahsedeceğimiz konu atrial sistol arkadaşlar. Öncelikle atrial sistolden bahsedeceğim. Şimdi arkadaşlar şurada bir kalbimizi çizelim. Kalbimizi çizelim. Şöyle kalbimiz. Şurada sol atriumumuz olsun. Vena cava superiorumuz. İntraventriküler septumuz. Şurada aort kapağımız var. Şurada mitral kapağımız açık. Triküspit kapağımız açık. Mitral ve triküspit. Burada da pulmoner kapağımız var arkadaşlar. Şurası sol atrium. Şurası sol ventrikül. Şurası sağ ventrikül. Şurası da sağ atrium arkadaşlar. Sağ atriumumuz. Peki şimdi kardiyak siklustan bahsetmeden önce daha doğrusu kardiyak siklusa atrial sistolle başlayacağım arkadaşlar. Diastolün son kısmına doğru geldikçe atriumlarda bir miktar kan kalır. Atriumlarda kalan bu miktar kan atrium bunu ventriküle yollamak için kasılır. Buna kardiyak sistol diyoruz arkadaşlar. Atrial sistol diyoruz arkadaşlar. Yani atriumun kendisini sıktığı diastolün son safhası atrial sistoldür arkadaşlar. Kan ventriküle atılınca atrial basınç ne olacak? Atrial basıncımız azalacak. Atrial basınç düşünce ventrikül volümü tamamlandığı için ventrikül basıncı ne olacak peki o zaman? Ventrikül basıncımız artacak. Yani ventrikül basıncı arttığı için gerisinde kalan kapaklar ne olacak? Mitral kapak ve triküspit kapağımız kapanacak. Yani atrioventriküler kapaklar ne olacak? Kapanacak. Yani atrioventriküler kapaklar kapanınca diastol ne olur? Tamamlanır arkadaşlar. Bir devrin kapanmasındaki temel unsur kapakların kapanmasıdır. Yani atrial volümün ventriküle geçişi sonlanır. Peki atrioventriküler kapaklar nelerdir dedik? Mitral ve triküspit, semilunar kapaklar nelerdir? Aort ve pulmoner kapaklardır arkadaşlar. Normalde atrial sistolü tamamladık. Atrial sistolden bahsedeceğim. Şimdi sistole geçiyoruz. Normalde arkadaşlar iki kapak kapandı. Atrioventriküler kapaklar kapandı. Demin kapattık kapakları. Normalde semilunar kapakların hemen açılmasını bekleriz. Ama kardiyak siklüste iki kapak kapanırken diğer iki kapak hemen açılamıyor. Kısa bir süre bekledikten sonra semilunar kapaklar açılıyor. Peki neden? Diastol sonunda ventrikül içi basınç aortopulmoner basıncı yenebilmiş miydi arkadaşlar?
Diastol sonunda ventrikül içi basınç aortopulmoner basıncı yenememişti arkadaşlar. Şimdi bir kalbimizin kabaca çizelim. Burası sol atrium, şurası sol ventrikül, şurası sağ ventrikül, burası sağ atrium arkadaşlar. Burada mitral kapağımız var. Burada triküspit kapağımız. Bu kapaklarımızı kapattık. Şurada aortamız var. Şurada da pulmoner kapağımız var. Diastol sonunda ventrikül içi basınç aortopulmoner basıncı yenebilmiş miydi? Yenememişti. Burada bir volüm var. Evet. Kapak kapalı ama burada daha aortaya atılamadı. Periferi atılamadı. Burada aortopulmoner kapaklar bir süre açılamıyor. Ventrikül kanı pompalamak için öndeki basıncı yenmek için basıncını ne yapıyor? Arttırmaya çalışıyor. Bunun için ventrikülün ne yapması lazım? Arkadaşlar kasılması lazım. Kasılmanın karşılığı nedir? Kontraksiyon. Kasılmanın karşılığı kontraksiyon. Peki bu dönemde tüm kapaklar kapalı. Semilunar kapaklar kapalı. Atrioventriküler kapaklar kapalı. Volüm ne? Sabit. Yani kısa süreli ara ve S dönemi diyoruz bu döneme. Bu dönemin adı nedir arkadaşlar? İzovolümetrik kontraksiyon dönemidir arkadaşlar. İzovolümetrik kontraksiyon. Ventrikülde herhangi bir volüm giriş çıkışı var mıdır? Yoktur. Ventrikül volümü sabittir. Ventrikül önündeki basıncı yenebilmek için kasılmaya devam edecektir. Belli bir yerden sonra sol ventrikülde 80, sağ ventrikülde 8 mm civa basıncı geçtikten sonra semilunar kapaklar açılır ve ejeksiyon fazı başlar. Sistol fazı kendi içerisinde hızlı ejeksiyon ve yavaş ejeksiyon olmak üzere ikiye ayrılır. Ejeksiyon ne demektir? Ventriküler volümün aortaya atılmasıdır arkadaşlar. Hızlı ve yavaş ejeksiyon diye ikiye ayrılır dedik. Ve ejeksiyonla kanı nereye atacaksınız? Periferiye atacaksınız. Buna bağlı sistol sonunda ventrikül içi basınç ne olur arkadaşlar? Sistol sonunda ventrikül içi basıncın azalmaya başladığını göreceksiniz. Ventrikül içi basıncın azalmaya başladığını göreceksiniz. Kırmızıyla çizilen aort basıncı arkadaşlar. Yeşille çizilen ventrikülün basıncı, atrium basıncı da sarıyla çizilen grafiği. Burada basınç zaman grafiğini görüyoruz. Buna bağlı sistol basıncı ne olur dedik? Ventrikül içi basınç, özür dilerim, ne olur dedik? Azalır dedik. Aortopulmoner basıncı periferi yolladığımız için ne olur arkadaşlar? Artar. Aortopulmoner basıncı geride kalan kapaklar basıncın etkisiyle ne olur? Kapanır. Yani sistol sonunda hangi kapaklar kapanacaktır? Semilüner kapaklar kapanacaktır arkadaşlar. Kapaklar kapanınca sistol ne oluyor? Tamamlanmış oluyor. Kapaklar kapanınca sistol tamamlanmış oluyor. Sistolün bittiğini gösteren parametre nedir peki arkadaşlar? Aortopulmoner kapakların kapanmasıdır arkadaşlar. Aortopulmoner kapaklar kapandı. Peki normalde iki kapak kapalınca diğer iki kapağın hemen açılmasını bekliyoruz. Değil mi? Ama burada diğer iki kapak hemen açılamıyor. Kısa bir süre geçtikten sonra atrioventriküler kapaklar açılıyor. Atrioventriküler kapaklar kısa bir süre geçtikten sonra açılıyor. Değil mi arkadaşlar?
Kısa bir S veriyor. Demin izovolümetrik kontraksiyonda verdiği S'e benzer bir S veriyor. Çünkü sistol sonunda ventrikül volümünün büyük kısmı periferi atılmış. Ventrikül basıncı ne olmuştur arkadaşlar? Ventrikül basıncı az düşmüştür. Ama o dönemde düşen basınç kimin basıncından daha yüksektir arkadaşlar? Atrium basıncından daha yüksektir. Periferi atacağız ama atrium basıncından sol ventrikül basıncı daha düşük olduğu için atrium basıncı, yani şöyle basınç kimin basıncından daha yüksektir? Atrium basıncından. Yani volümü artmasına rağmen o dönemdeki atrium basıncından yüksek ve bu nedenle atrioventriküler kapaklar açılabilir mi? Açılamaz. Burada atrioventriküler kapakların açılması için ventrikül basıncının atrium basıncının altına inmesi gerekir. Bu kapakların açılması için ventrikül basıncının atrium basıncının altına inmesi gerekir. Peki atrium basıncının altına inmesi için ventrikülün ne olması lazım? Gevşemesi lazım arkadaşlar. Gevşemesi lazım. Yani relaksasyon yapması lazım. Bu dönemde atrioventriküler kapaklar kapalı olduğu için ventrikül volümü sabittir. Yani bu döneme ne diyoruz? İzovolümetrik gevşeme dönemi diyoruz arkadaşlar. Bu dönemin sonunda atrioventriküler kapaklar açılacak ve hangi faz başlayacaktır? Diastol fazı başlayacaktır. Sonra hızlı ventriküler doluş ve yavaş ventriküler doluş safhamız var. AV kapaklar açıldıktan sonra atriumun hızlı bir şekilde boşalması, hızlı ventriküler doluş, venlerden devam eden az miktarda kanın direkt ventriküle boşalması da yavaş ventriküler doluş olarak tanımlanıyor. Sonra da atrial sistol var. Son kalan kanı ventriküle atmak için atriumun kendini kastığı safhaya geçiyoruz. Ve bu şekilde kendi içerisinde dönmeye başlıyor. Peki arkadaşlar, sistol ve diastolden bahsettik. Peki burada sorular nereden geliyor? Arkadaşlar burada sorular izovolümetrik kontraksiyon ve izovolümetrik relaksasyondan geliyor. İzovolümetrik mesela Eylül 13'te sordular, hangi dönemde diye sordular. Ventrikül hacmi sabit kalmışken ventrikül içi basıncı yükselir diye sordular. İzovolümetrik kontraksiyon, yani Türkçesi eş zamanlı kasılma evresi diye soruldu arkadaşlar. Şimdi bir sonraki konumuz olan kardiyak debi ve belirleyicileri anlatmayacağım arkadaşlar. Kalp yetmezliğini anlatacağım çünkü deyip bu dersin sonuna geldik.